Ne var lan burada? Ne var burada? Ben yıllardır böyle yapıyorsun lan sen.
Evet arkadaşlar merhaba hepinize. Bugün cezalı ödüllü fanus oynuyoruz. Ee, fanusun içinde cezalarımız da mevcut, ödüllerimiz de mevcut. Kime ne çıkarsa kabul edecekler. Razı mısınız?
Dünden razıyım usta ben.
Razı mısınız?
Her türlü, her türlü.
Her türlü razıymış.
Sıkıntı yok. Şimdi videonun başlığını çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi oyuna geçiyoruz. Mehmet evden getirmiş bir fanus ama içinde balık falan varmış, dökmüş. Kesinlikle canlılara zarar vermiyor. Büyük bir fanusa koymuş, getirmiş.
Ha, aynen öyle, aynen öyle oldu.
Ödülün başlangıcını, oyunun başlangıcını Nihat yapıyor. Hadi bakalım.
Çek kardeşim.
Çek. Yaklaştır.
Yaklaştır.
Aç bakalım uykuyla.
Ödül.
Ödül kazandı usta.
Kulaklık. <laughs> Ha, tamam usta, kulaklık.
Adam ödül kazandı. Arkadan
Arkada onu videonun en sonunda vereceğiz şeyleri, ödül, ödülleri.
videonun en sonunda, tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Videonun en sonunda verelim.
Ha,
Cebime koyayım o zaman
Koy onu.
onu şey yap.
kaybetmeyeyim.
Koy.
O cebine koy aynen.
Koy.
Onu şey yap. O zaman ben ben ne o zaman ben çekeyim.
Çek bakalım. İkinci ödülü çek.
Karıştır karıştır karıştır. İnşallah şey çıkmaz usta ya. Saç kazıma.
Saç kazıma çıkarsa, bu arada videoda saç kazıma da var. Saç kazıma çıkarsa çok kötü olacak gibi duruyor. <laughs> Aç.
Çekiyorum. Aha, kulaklık. Bana da bana da sana da mı kulaklık çıktı?
Yok, yok bana.
İyi yirmi saat. Ananı
Aa, akıllı saat çıktı aynen. Şöyle göstereyim.
Kör gözünü s**eyim mi?
<laughs> Tamam, şimdi şimdi şeyde tut bakalım.
Usta bana şimdi ceza çıkacak.
Çek.
Biraz
Şöyle sağları karıştır oğlum biraz, direkt çekme.
İlk ceza ona çıkar.
İlk ceza kesin saç kazıma çıkacak buna. Hadi bakalım. Ne?
Acı biber yeme.
Acı biber yeme.
ben yemem.
Geç hadi. Yiyeceksin usta.
Ben biber miber yemem abi.
Usta o ye.
Ben midelerde rahatsızlık var.
Ben
Ben yok.
Yok abi.
biberi getireyim abi.
Sen göt biber getir kardeşim.
Ben yemem.
Yiyeceksin.
Yok abi.
Yiyeceksin.
Ben biber miber yemem.
Yiyeceksin. Kardeş yiyecek. Bak başta ne başta ne konuştuk?
Yok. Bak şimdi.
Başta ne konuştuk?
Başka bir şey dese ben midede rahatsızlık var.
Yok abi yok.
Ben biber miber yemem. Yok.
Yok abi yiyeceksin.
Yok.
Başta ne konuştuk? Herkes alır, saç kazımaya evet dedik. Buna da hayır diyemezsin yani.
<laughs> Cin biberi.
Biberler burada.
<laughs>
Cin biberi. Yeşil.
Abi yok.
A hakiki acı Maraş biberi. Bunu yemesi lazım yani. Yemezse olmaz.
Şunu ye baba abi.
Usta, bir de su filan da yok. Su filan yok.
Şaka yapmayayım. Esah yok.
Yok. Yok usta yok. Yemen lazım. Hepsini yiyecek aslında. Hepsini yer. <laughs> Asları götünü yatacak.
Hepsini değil usta bak. Üç tane.
Tamam üç tane yerim.
Yok. Hepsini yemem. Üç tane.
Tamam.
Ya da iki tane. Aha iki tane elma var.
Yok. Tamam az daha
İki tane.
Bir dakika seçebilir miyim?
büyüğünü ver o zaman.
Yok.
Tamam.
Yok az az daha büyüğünü ver oğlum ya.
Büyük değil. Bir dakika dur.
Yere attın biberi.
Şunu ver hele. Yok. Bir dakika bakma.
Az daha büyüğünü ver. Oğlum acısını seçme işte.
Tamam yok.
Ye hepsini. Çek çek çek.
<laughs> Çek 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 çek. Tükürme yok. Yutacaksın. Hepsini yutacaksın kardeşim. Yut yut yutacaksın. Abi yutacaksın.
Yutacak abi.
Ben saç kazıma geldiğimde ben saçımı kazıyacağım. Sen de yutacaksın onu. Tükürme yok. Tükürme yok.
Tükürme yok.
<laughs> Tükürmeyecek.
Tükürme yok abi, yut.
Yutacaksın, yut. Yakında yakında çek. Yakında. <laughs> Ne oldu kardeş? Oğlum tükürdük ama amına koyayım.
<coughs> Yuttum lan.
Yuttu da tükürdü abi. Yuttu.
Çek usta.
Bu acı geçiyor mu?
Yaklaş kardeşim. Çok yaklaş. Aç bakalım.
Aa!
Bir içe vurma geldi, içe vurma geldi.
Kafayı çevir.
Makineye getir, makineye getir. İçe, <laughs> içe vurma geldi.
Abi yap. Üç yok üç yok.
Kafayı çevirme.
Oğlum var oğlum var içe.
Var, üç var. Kafa gitti. Gel lan.
Kafa gitti, kafa gitti gel.
Gel.
Vallahi gel.
Sana güzel bir oturacak yer ayarlayacağım. Gel.
Gel.
Abi Allah'ına kurtarın bak.
Gel ya.
Oğlum gel yapacaksın. İçe vurma çıktı. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kafayı üçe vurma çıktı. Şimdi ayarlayalım şeyleri, tekrardan videoya geçelim.
İçe vurma sana çıktı kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hiç yok.
Cezamızı uyguluyoruz şimdi.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Abi.
Bir şey yok, dur.
Dur oğlum hiç hiç şey yapma.
Dur oğlum, ne oldu?
Önden vur önden. Şöyle önden vur.
Yok yok. Dur lan. Lan dur.
Dur oğlum. <laughs> Dur kardeşim.
Abi vurmasa abi. Abi.
Abi ben anlamadım.
<laughs> Girdi.
O iş geçti, dur.
Tamam usta girdik. Vallahi girdi. <laughs>
Bari yanlara kaydık.
Usta gir ha. Usta ver ben, ben biraz ben de vurabilir miyim?
Abi yanlara kaydık ya.
Oğlum.
Abi ben ya.
<laughs> Üç numara lan. Ben, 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 ben vurabilir miyim biraz?
Abi sanki üç, üç değil gibi sanki ya.
Abi.
Üç oğlum üç ha görmüyor musun?
Üç olmuş.
Onun içine abi o ne öyle boşuna ya.
<laughs> Üç numara üç numara. Usta dur. Usta yanlara alalım şöyle usta.
Heh.
Üç numara üç numara.
Ya abi.
Mükemmel.
Böyle oyunun ben ya.
Mükemmel oldu var ya.
Ama böyle oyunun ya. Bu ne ya? Abi her yerine vur abi.
Yakından al usta bir yakından.
Kırık sırık kalmasın. Bir daha berber masrafına gitmeyen ben.
<laughs> Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Oğlum baka çıkmadı bir de diyordum, baka da çıkmadı ya. Çek çek şu o, o elleri çek.
Mükemmel bir.
Adam onun mayın tarlası gibi kafası ya.
Çocukluk hatırası.
Bu saçlar kalsın.
<laughs>
Sağlam bir çocukluğun izleri onlar.
Şimdi dur.
Abi sen sıfır mı?
Abi ya. Abi ne yaptın ya? Abi üç dedik.
Oğlum. Abi şansı var oğlum boş ver ya.
Abi vallahi üç dediniz ya.
Amına koyayım ya. Usta bak şurada kek, kertme kalmış bak.
Ya abi üç dediyiz her yerini şey yaptı.
Lan oğlum. <laughs>
Siz ya. Kel ettiniz ya.
Oğlum bize de çıkacak. A'da var mesela bak şeyde.
Ama A'da çıktı.
Adına sana çıkarsa var ya.
Allah'ıma bıyığına vuracağım. <laughs> A'da çıkarsa bıyık.
Tam bıyığa vur, A'da çıkar. Tam. Tam A'da çıkarsa bıyığımı kessin. Sıkıntı yok.
Keseceğim. Vuracağım.
Tamam yanları da kesebilirim ben.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok.
A'da çıkarsa enseden yukarı.
Yok e
Şuradan.
Abartma koyayım.
yani bak şey değil.
Yok.
Son hali bu. Şey gibi oldu tamam bu üçgen şeyi vardı.
<laughs> Arkadaşlar üçe vurucuk yazdık ama kağıda değişiklikler oldu. Biz sıfıra vurduk.
Ya biraz pusu gibi oldu biraz.
Daha güzel oldu ya.
Yapacağını bir şey yap.
<laughs>
Heh.
Tam böyle iyi işte ya.
Sinan yakışıklı oldun ha usta.
Ben severim kelleri.
Lan.
Şu kaşlara da mı girsen? Ya.
Yo oğlum dur.
Yok abi kaşlara da girme.
Arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Cezalı fanusa tekrardan geçiyoruz.
Aynen öyle.
Tekrardan oyuna geçtik. Sıra Murat'a. Çek bakalım.
Ben ben çekiyorum. İnşallah A'da çıkmaz. Kola çıkar inşallah. Kola da çıkarsa sıkıntı da. Neyse.
Çek.
Oğlum ödül neydi lan başka ödül?
Başka ödül yok.
Neyse tamam. Yumurta çıkmadı inşallah. Lan bir de yumurta vardı ya.
<laughs> Ay.
Boku yedik.
Yumurtayı yiyeceksin bu arada.
Abi ben yutmam
Oğlum en kötüsü
Yok.
ya.
bana geldi, artık korkmanıza
Hayır.
Abi ben yutmam
gerek yok.
Bana bana biber yedirttirdiniz abi, yok.
ya.
Yumurtayı yiyeceksin.
Açın.
Aç.
A'da çıktı. A'da çıktı. A'da çıktı. Lan oğlum ben istemediğim çıktı ya. Anasını avradını.
Arkadaşlar şimdi ağdayı getir Nihat, getir.
A'da A'da
Aç bacağını kardeşim.
bir yere oturmam lazım benim.
İki bacağına da yapıştırayım.
Tamam.
İki bacakla gitti. Birer tane değil bak.
Ama oğlum bir, bir bacak olsun ya.
Yok. İki bacakla birer tane.
Abi bir bacak olsun.
Yok, birer tane değil. Bak kaçar tane.
Abi.
Bekle. Al şunu.
Onu al ya Murat.
Al o kağıdı içinden. Gel. Otur. Otur kardeşim.
Ya usta iki ya şey olsun oğlum ya, bir bacak olsun ya.
Fanusu kenara koy. Yok abi yok. Otur.
Beş tane dediydik.
Yakından çek kamera lan. Şöyle şeyi bak, ormanı çek.
Yaklaş. Yaklaş. Bacaklara kıla bak şimdi bak.
Abi yapma ya vallahi ya.
Abi şunu da aç lan.
İntikam intikam bunlar var ya. Şu şu şu, şu kafayı çek. Şey olur.
Alanın biraz kaldı. Nihat canice yapıştırıyor.
Oğlum.
Kuzeni bu arada. <laughs>
Lan usta ama yavaş çekin ya.
Ya yok.
Hadi
Nihat başla
Tamam.
bak.
bakalım.
Bir tane yavaş çekek dur. Acısı dur dur dur.
Ya usta dur bekle.
Çek.
Yo yavaş çekince şey olmuyor. Boş. Uuu, ne yaptın lan? Çek gel de çek gel çek gel çek. O hadi yavaş ol bak. Aa!
Şuna bak.
Aa! Anasını s**tik bacağımı ya.
Çek.
Çekemedim. Lan oğlum yavaş çek lan. Ak.
Aa! Oğlum yavaş çek, harbi lan yavaş çek lan. Oğlum yavaş çek lan. Ak! Bacağımı yapma yavaş çek.
Çıkan kıla bak.
Şu bacağıma bak, bacağa bak bacağa. Aa! Kılı s*** şuna bak, şuna bak. Çek şunu çek, şunu çek.
Çek şu yakından çek.
Bunları çek ya.
<laughs> Yakından çek.
Lan bacağım kızardı ya. Şuna bak ya. Oo.
Arkadaşlar videonun devam ediyoruz. Cezalı fanusa devam. Devam ediyoruz şimdi. Nihat'ın kafası kel oldu. Muro'nun bacaklarına ağda yapıştırdık.
Ya şunlara baksana arkadaş ya.
Sıra bende, ben çekiyorum şimdi.
Şunları kapatayım da.
Usta karıştırın mı ya?
Karıştır öyle çek oğlum ya.
Yok iyi gelme gelme alacağım.
Yok kardeşim karıştır ya.
Oğlum sen niye tezahürat yapıyorsun ki böyle şeylere ya?
Yok usta ya.
Tamam.
Belki sen şey çıkacak. Daha basit bir şey çıkacak.
Tamam çek.
Ne çıktı?
Kafandan iki buçuk lira kaladık. <laughs>
Tamam. İşte olmaya başladı bu işler. Hadi getir kardeşim.
Abi hiç sıkıntı yok ya.
Getir. Getir getir getir.
<laughs> Hiç mesele değil.
Otur bakalım abi sen şimdi.
Heh, hadi bak. Kafamdan aşağı düşürdüm bak, sırtıma gitmez.
Kafanı aşağı çıkacak. Tamam.
Tamam tamam.
Yarısını sen dök, yarısını ben dökeyim. Öyle yapalım. Şuradan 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 şuradan. <laughs> Ensesine dök.
Lan!
Dök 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 dök.
Lan benim dök amına koydum.
<laughs> Oo, ne yapıyorsun lan? Yar.
Götün aşağı etti.
<laughs> Tamam dur.
Lan dur lan.
Dur <laughs> ver bana ver. Usta şimdi şey tut lan şunu. Şimdi intikam zamanı.
Yok bitti.
Tut getir getir
Bırak.
Yok kola bitecek.
getir hele getir getir. Daha kola bitmedi ki.
Allah'ın üstüme döktü bırak.
Kola bitecek.
Kola bit hele daha şey olmadı gel işte ya.
<laughs> Kola bitecek.
Ya böyle yapma işte ya. Oğlum ben ağda yaptırdım sen daha.
Oğlum ne yaptı baksana şuna. Amına koydum sırtıma dök.
Oğlum olur olur olur, olur öyle şeyler olur.
Lan ne yap?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
<laughs> Oğlum ben de üstüm başıma atadın ya. Şuna bak ya.
Çöpü yere atmayalım.
Çöpü yere atmayalım. Evet.
Toplayacak sonra buraları.
Diğer parta geçelim.
Kovayı kafamdan aşağı dökeceklerim normalde.
Boca ettik üstüne.
Şu arkama bir bak.
Altına sıçmış gibi olmuş. <laughs>
Ne hale getirdiler baksana beni. Şimdi sıra Nihat'ta.
Yapış yapış olmuş. Şuna bak, ellerime bak.
Çek bakalım. O yumurta yemesi size çıkarsa var ya. Ağzının içinde paramparça edeceğim o yumurtayı.
Bakacağız. Gel. Çek.
Ödül çıktı ona.
Ödül çıkmaz usta ya.
Aha vallahi mı ödül.
Ondan
Köpeğisiniz ya. Bu benim kendi
bin T L ödül çıktı ama.
bin T L ödül çıktı.
Son kağıdımı da çektim bitti.
Arkadaşlar videonun tam devamında, videonun sonunda ödülleri vereceğiz. Çek.
Benden mi sıra?
Sen de. Çek hadi.
Ciddi olamazsın. Ha gerçi bin T L daha mı vardı?
bin T L daha var herhalde.
Bir, iki şans, bir T L daha var.
Tek
İki şans.
Çek.
bu, ben bitti.
Yarı yarıya şans var, elli elli.
Hadi çek.
Oğlum bir de yumurta var değil mi ya? Bok yedik ya.
O yumurta da çekecek. Ben bana bir şey kalmadı.
Allah'ım ne olur.
Yumurta bana çıkacak gibi hissediyorum ya.
Tuttum vallahi.
Ben yumurtaları götürmeye gittim abi yavaştan.
Yok dur. Yumurta gelsin bana çık. Ya bir
Oha! <laughs> Bir T L ödül. Az az. İki.
Çekmeye gerek yok abi, ben getireyim.
Bir T L.
<laughs>
Bunu al. Yumurtayı hem... Oğlum ben dedim ya onu ya. Tamam sadece kafamda kırma olsun abi.
Oğlum yumurta.
Yok abi, ağzına da alacağım.
Abi ağzında boca diyeceksin. Bak kendi ağzıyla söyledi bak. Kendi şeyinin kurbanı oldu bak.
Çiğ yumurta. Bu yumurta yeme size çıkarsa var ya. Ağzının içinde paramparça edeceğim o yumurtayı.
Bakacağız. Kurbanı oldu bak. Gel.
Aha, çiğ yumurta ye ve
Çiğ yumurtayı. Kafanda boca.
kafamda kır.
Bir de alt.
Bolca değil. Altı tane değil ha.
Boca, boca, boca. İki tane işte oğlum. Ya üç tane sen.
Tamam.
Ya gerçi iki tane doğru. İki, dört, altı doğru tamam.
İki tane yok abi. Birini ısırırım, birini kafamda kırırım.
İki tane, iki tane aynen.
Tamam. Hızlı vurmam bak, her tarafımıza yumurta sıçramasın.
Tamam çok şey yapmayalım. Birini sen birini ben. Bak bize bir...
İki tane. Bak başta ne dedik? Birini yiyeceğim, birini kafamda kıracağım dedik. Yok.
Tamam.
İkisini kafandan kaçık birini yiyecek.
Tamam ben kırım ağzına dökeyim.
Tamam ver bana. Tamam kır da dök. Hadi.
Tamam. Sen ağzına mı dökeceksin? Kafasına mı kıracaksın ağzına mı dök? Ağzına dökeceksin ya.
Ben abi <laughs> vereceğim abi.
Tamam.
Açmam abi abi.
Şöyle ağzını şöyle kaldır, kaldır usta.
Bunu dökme.
Dur bir dakika.
Çek. <laughs> Ağzını getir usta. Bir çalkala gargara yap şöyle. Bak.
Yutmadı abi, olmaz mı? <laughs>
Abi. Busar şimdi. <laughs> Bu, ko kozum var kozum. <laughs> İkisi böyle ama bana hiçbir şey yapamam. Bir şey adı oldu amına koyayım. Abi zaten lazımdı bana epilasyona gerek yok.
En ağırı bana oldu abi. Yusuf abi üç tane çıktı. <laughs> Yumurta, biber, kola.
Bir de kola. Bana da bir tane ada çıktı usta, yapacak bir şey yok. Yani şans bu.
Hadi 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 kır lan.
Şimdi geldi.
Yavaş vur lan.
Son şeyimiz. Dur oğlum ben de lan ben de.
Kır da öyle dök oğlum, kır da öyle dök.
Yok oğlum.
Üstüme her taraf.
Gel abi.
Allah'ın yok seni.
<laughs> Usta şöyle boca edelim biraz. <laughs> Oğlum kırmış hepsini kıralım. Başka yok değil mi? Aynen oğlum.
<laughs>
Oo. Lan böyle.
Sizi.
Uy. Allah belayı vermesin.
Domalarak gel.
Abi su ver, su su su.
Su yok, kola, kola da yok,
Su yok.
Kola mı yok?
su da yok.
Kola yok.
<laughs> Hiçbir şey yok. Onun ne avradını. Usta iyice çek. <laughs> İyice çek. <laughs> Arkadaşlar.
Olamaz, olamaz.
Bak.
Dağıtmış durumda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama işte biz de iyi durumda diyerek şuna bak.
Özellikle de ben.
Keli çek.
En ağırı bana geldi.
Yani şunu çek. Videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da <laughs>
Ama arkadaşlar yorumlarda kime ne ceza uygulayalım, ne oyunlar oynayalım belirtin, onları yapalım. Cezalarımızı çektik. Nihat'ın kafası gitti. Muro'nun bacaklar gitti. Ağda yaptırdık.
Hemen göstereyim.
Bana çok fazla bir şey olmadı. Yani kola döktüler, biber yedim ve yumurta yedim.
Sana çok fazla bir şey olmadı mı?
Üç cezanın üçü de sende, en ağır ikisi bizdeydi.
Yani kalıcı
<laughs>
Şuna bak.
kalıcı bir şey yoktu bende. Şimdi arkadaşlarımızın ödüllerini takdim edelim. Ee, Nihat ilk başta çektiğinde kulaklık
AirPod.
Kulaklık çıktı.
çekmişti. Muro ikinci çektiğinde bir saat çekmişti. Gösterelim.
Şey, saat, kulaklık.
Ve arkadaşlarımız biner lira para çektiler.
Bin lira çıktı. Sana hiç ödül yok buna mesela. Bahtsız mısın? Bahtsız bedevi.
Ben de <laughs> üç
Bahtsız piyade.
Allah bereket versin abi.
tane şey çektik, üçünde de ceza.
Çay üstü bin lira. Bin liraydı değil mi benimki? Aynen.
Ben
Bin liraydı.
Arkadaşlar
Allah bereket versin abi.
Allah bereket versin.
hiçbir şey yapmadık.
Enayiler sağ olsun.
Bütün cezalarımızı çekti. <laughs> Yine beş yüz lira bize kaldı.
Oğlum bu nasıl kaldı lan? Bu benim oğlum lan, getir lan.
Yok. Yok.
Neyse tamam. Senin olsun.
beş yüz lira bize kaldı.
Şu kadar şeye değer.
Arkadaşlar eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olup
Kanala abone olup like atıp yorumlarda da küfür etmeyi unutmayın.
küfür etmeyin de.
Şu şeyi de çekelim.
Bu arada doğamızı kirletmeyelim. Tekrardan temizleyeceğiz. Buraları kirlettik biraz ama temizleyeceğiz. Siz de özen gösterin. Doğamızı kirletmeyelim. Doğamızı temiz tutalım.
İkili sev, doğayı koru.